Sevgili arkadaşlar, sizlerden sorular geliyor. Hocam sıralamalarda neye bakacağız? Çünkü kılavuz yayınlanmadı henüz. Tercih kılavuzu yayınlanmadı. Bugün sonuçlar açıklandı ama kılavuzun bu hafta içerisinde yayınlanacağı söylendi Ö S Y M tarafından. Yarın ya da yarından sonra kılavuz da yayınlanacaktır. E zaten kılavuzda buradaki bilgilerden farklı olarak, taban puanları ve başarı sıralamalarından farklı olarak e, kontenjanlar bizi ilgilendirecek. Kontenjanlarda artmalar olacak, azalmalar olacak. E, üniversitelerde yeni açılan bölümler olacak. Bazı bölümler başka üniversitelerde açılacak. İşte bu bizi ilgilendiriyor. Geçen yıla ait sıralama puanlarını internet sitelerinde bulabilirsiniz. Mesela taban puanı sıralaması demiş. Burada mesela ben tıpla ilgili açtım. E, arama butonuna iki bin yirmi iki Y K S, işte istediğiniz bölüm tıp, hukuk, hemşirelik neyse taban sıralamaları diye yazdığınızda çıkar orada pek çok sitede. İşte oradaki sıralamalara bakarak e, bu yılki sıralamanızla e, hangi üniversiteleri tercih edebileceğinizi kontrol edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü yayınlanacak kılavuzda da bu sıralamalar ve bu puanlar yazacak. O değişmeyecek. Bakın tekrar söylüyorum. Ne değişecek orada? Varsa üniversitelerin özel koşulları ve şartları ve bir de e, taban şey özür dilerim kontenjanları değişecek. Yoksa buradaki sıralamaların aynısı yazacak. Ee, sorularınız olursa yorum kısmına belirtirsiniz. Kılavuz yayınlandığında detaylı e, anlatımını sizlere yapacağım. Güncel gelişmeleri kaçırmamak için, ücretsiz rehberlik hizmetinden faydalanmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.